Ne kadar süre geçmişti?
İşte en son herhalde on dört saat falan demek.
on dört saat sonra falan çıkarttık başkanım.
Ee, Allah'ın takdiridir bu. O ayrı bir şey. Fakat sen tedbirini aldın. Veyahut da Mevla seni oraya gönderdi. Orada bir yaşam üçgeni oldu ki bu arkadaşlar seni orada canlı buldu. Yani e, hepimiz e, acı bir tecrübe yaşadık. Allah bir daha vermesin.
Amin.
Vefat edenlere rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Yani deprem öldürmez. Tedbirsizlik öldürür. Tedbirli olacağız yani.
Hoş geldiniz.
Emine geçmiş olsun kızım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, çok şükür toparlanıyoruz. Ayağınıza sağlık yani.
Allah razı olsun. Herhangi bir izi kalmadı değil mi o deprem sonrası?
Ayağımda biraz sinir hasarı var. O da işte tedavi gördü.
Öyle mi? Bir yaşın genç, atlatırsın inşallah.
Biraz zaman alacak.
Allah bir daha göstermesin.
Yo, es
Seni kurtaran bizim arkadaşlar biliyorsun değil mi? Abilerin.
Evet. <laughs>
Görüşüyor musun?
Yani daha çok babam görüşüyor. <laughs>
Sen de görüş. Abilerin telefonlarını al. Gel Arnavutköy'e gel, belediyemize gel. Abilerin gibi e, hamdolsun ekibimiz çok güçlü yani. Orada biz e, hem Afet İşleri Müdürlüğümüz var, hem e, eğitim merkezimiz var. Orada en azından sen geldiğinde biz oradaki çocukları, gençleri toparlarız. Deriz ki bakın e, işte bu kardeşimiz depremden sağ kurtuldu. Nasıl kurtuldu sizlere bir anlatsın.